Evet Hasan, ne istiyorsun? Hayır, onu bırakacağız. Evet, Hasan bize küsüyor. Onu bırakacağız Hasan. O olmaz. Onu mu istiyorsun? Golü mü var onun? Topu mu var onun? Oradan oraya mı gidiyor? Onu mu istiyorsun? Ama evde bir sürü oyuncağım var. Yok mu? Nasıl yok? Alalım mı? E tamam, hadi gel alalım. Araban kaldı ama orada. Nasıl süreceksin? Onu oraya kat bakalım. Anne mi tutsun? Tamam, arabayı anne sürsün diyor Hasan. Tamam, hadi gel bakalım. Ver bakalım kasaya. Kat bakalım kasaya. Evet, şimdi abla onu bizden geçirecek. Gel Hasan.
Hadi yenge. Alın arabanı.
Hasan. Tamam, oyuncağını al. Bak. Aldın mı sonunda Hasan? Tamam, hadi bay bay yap.
Hasan beni seviyor musun?
Evet, Hasan bay bay yaptı.